Olsun, 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan. Merhaba Sayın Bey, nasılsınız?
Yavşamasana kız. Uzak dur. Al şu televizyon sayfasını onu oku. Ben zaten bir tek spor sayfasına bakacağım.
Ben senden gazete istemedim ki.
Ya ne istedin?
Abi ya, <laughs> bugün bayram, beni törene götürsene.
Ne bayramı kız?
Gazeteye öyle tersten başlarsan göremezsin tabii. Çocuk bayramı, bugün 23 Nisan.
Git işine kızım ya. Çocuk değilsin ki sen.
Olsun. <laughs> Ruhen çocuk sayılırım. İçimde cıvıl cıvıl bir çocuk var.
Ne? Anne baksana buraya. Sıdıka hamileymiş.
Hız be! Hamileliği nereden çıkardı şimdi, deli mi ne?
Kızım sen dedin ya işte içimde bir cıvıl cıvıl çocuk var diye.
Aman hemen o manaya mı gelir ya salak, Allah Allah.
Ne var ha? Ne oluyor? Ne söyleniyorsunuz? Aa, sarımsak dövüyorum burada.
Aman anne yok bir şey. Abime beni bayrama götür dedim de seni izin almak için çağırdı herhalde. Söylesene anne, bayrama götürsün beni.
Ne bayramı bu?
Aa, pes yani. İnsan en fazla bu kadar bir haber olur herhalde dünyadan. Yani bütün ülke bayramı kutluyor. Siz burada ne bayram olduğunu bile farkında değilsiniz ha.
Sıdıka cav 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 ağzı içinde geveleyeceğine söyle ne bayramı?
Kabotaj bayramı.
Ne? Ne? Kız sen liman işçisi misin ha? Kabotaj bayramı kutlayacakmış bir de.
Ay.
Salak otur oturduğun yerde. Hem ben demicenek radyoyu dinledim. Deniz çok fena dalgalı. Denizin dalga yüksekliği de kocaman olmuş ya. Bu havada sokağa çıkılmaz, otur.
Ay, inanmıyorum ya. Çocuk bayramı çocuklar için, kabotaj bayramı denizciler için. Ben ne zaman bayram kutlayacağım?
Evlenince kutlarsın Sıdıkacığım.
Hayret bir şey ya. Hayatı benim kadar evliliğe endeksli birisi daha yoktur herhalde. Ha? Ha, Sevim ya. Hadi ya. 2 saatine götürsen yeter bana, hadi ya.
Olmaz kızım ya. İşim var zaten.
Yalan söyleme be. İşin olsa çoktan giderdin sen.
Manitasal bir takım durumlar var. Kız arkadaşımla buluşacağım da <laughs> işten izin aldım.
Ha, yürü mü o kız? Sen o kızla biraz fazla buluşuyorsun şu günlerde. İstanbul'un yabancısı mı? Şehir turu mu atıyorsunuz ha?
Ya yok be kızım ya. Yani kafelere, barlara filan gidiyoruz. İşte dün galeriyanın ilk iki katını gezdik. Bugün de kalan kısmını çıkacağız inşallah.
Hı, konsolos kızım o abi. Hayır sen kafelere, barlara pek alışık değilsindir de ondan söyledim.
Ya ne bileyim ya. Sürekli gezmek istiyor işte. Biz de tabii erkeği olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yani.
Ulan yazıklar olsun be. Kız kardeşin şurada otursun, sen elin karılarını gezdir değil mi?
Sıktın ama ha. Karıya bak. Söyleyecek laf bulamadı. Kız arkadaşımıza laf atıyor ya. Ben gidiyorum.
Git. Git de o karı yolsun seni, uyuz.
Sıdıka. Kız ben Gonca Gül ablana gidiyorum ha 2 dakika. Bir iki çift laf ederiz.
Aa, git tabii anneciğim git. Yangın çıkarsa evi söndürürüm ben. Böyle hırsız falan girerse de adalete teslim ederim. Hiç merak etme sen. Git git.
Tabii yapacağız Sıdıka, kim yapacak ha? Ev kızısın sen. Aptal.